Herkese merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomuzda size slime videosu çekeceğim. Şimdi ilk başta şeylerimi söyleyeceğim. Malzemelerimi. Arkadaşlar şöyle bebek şampuanım var. Ondan sonra bir sıvı sabun, saç kremi. Neydi arkadaşlar unuttum. Tıraş köpüğüm var. Boraks. Boraksın bir tane daha var. El kremi, gıda boyası, şey boyaları ve de simim var. İlk başta arkadaşlar ben şeyden başlamak istiyorum. Bebek şampuanından. Şöyle bir damla. İkinci damlayı da ekledim sizin için. Sıvı sabunu da ekleyeceğim. Şunlar işin bittiklerini buraya koyacağım arkadaşlar. Karışmasın diye. Bir arkadaşlar yanlışmış. Bir, iki. Şimdi arkadaşlar bunu şöyle güzel bir karıştıralım. Şimdi arkadaşlar şu kaşık şöyle dursun. Hani bozulmasın diye. Şimdi tıraş köpüğünü ekleyeceğim. Çok heyecanlı. Güzelce bir çalkalayalım arkadaşlar. Şimdi şöyle bolca ekliyoruz. Arkadaşlar zor basıyor. Arkadaşlar pofuruk pofuruk bir slime çıktı ortaya. Arkadaşlar bence yeter değil mi? Şöyle. Şimdi bunu şöyle karıştıralım. Arkadaşlar çok beyaz oldu ama şimdi ben saç kremimi ekleyeceğim. 1, 2, 3. Arkadaşlar bu küçük damladığı için 3 damla koydum. Eyvah, kaşığım nereye kayboldu? Arkadaşlar çok fena tıraş köpüğü ekledim. Şimdi saç kremini ekleyeceğim biraz. Arkadaşlar ben yandım, annem bunu kızar. Ben yandım annemden dolayı. Arkadaşlar ekledim. Şu an ben annemden bir hata yaptım. Bu kadar ekleme demişti. Neyse az ekledim arkadaşlar. Olsun. Bir daha karıştırayım arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar hiç karıştırmayacağım, durmayacağım. Eyvah, tıraş köpüğü elime bulaştı. Ne yapacağım ben şimdi? Neyse arkadaşlar en son zaten elimizi kirleteceğiz. Derken hangi malzemeyi ekleyeceğim? Arkadaşlar şimdi simimi ekleyeceğim diyecektim, düştü. Şimdi arkadaşlar şöyle şu el kremini göstereyim. Hepsini eklemek istiyorum arkadaşlar. Arkadaşlar ekliyorum. Oo, çok mavi olacak. Arkadaşlar sim kutum bakar mısınız? Bitti zaten. Oo, ama arkadaşlar bakar mısınız şu güzelliğe? Çok güzel bir mavi çıktı ortaya.
Şimdi arkadaşlar şu boyalardan ben bir tane ekleyeceğim. Bence arkadaşlar slime sim gibi mavi olmasını istiyorum. Yeşil orman gibi güzel olmaz ya. Arkadaşlar en iyisi böyle kırmızı ya da sarı. Siz arkadaşlar böyle sayalım mı? Şimdi arkadaşlar sarıyla kırmızıyı sayalım. Portakalı soydum, başucuma koydum, duma duma dum, kırmızı mum, Ayşecik cık cık cık, Fatmacık cık cık cık, sen bu oyundan çık. Sarı çıktı arkadaşlar, onu ekleyeceğim şimdi. Açtı. Bir çay kaşığı, bir çay kaşığı. Ben de bunu okula götürdüğüm için çok kıyamıyorum. Bu video için sizin için ekleyeceğim. Biraz daha alalım. Arkadaşlar ben bittim. Arkadaşlar yeter. Şimdi şu çay kaşığını şuraya ekleyeyim ki. Arkadaşlar sarı rengi de alacaktır diyecektim ama arkadaşlar fazla almıyoruz. Ben şöyle minicik daha alayım. Çünkü bitecek. Şunu koyayım. Şöyle aşağı indirelim. Arkadaşlar böyle şey gibi bir şey oldu. Böyle ne bileyim arkadaşlar, bakın yeşile benzedi. Hani mavi sim karıştı ya içine. Şimdi arkadaşlar biraz daha tıraş köpüğü eklemek istiyorum. Çok güzel kıvamında ediyor çünkü. Çok eklemeyeyim ki arkadaşlar slime'ı bozmasın. Şimdi arkadaşlar en önemli kısım sarıyla zaten şu karışınca çünkü sarı fazla yetmedi. Şu gıda boyamı da koyacağım. Arkadaşlar şöyle elimle açayım. Arkadaşlar hepsini eklemeyeceğim. Biraz ekleyeceğim. Oo, kırmızı gibi çıktı. Eyvah, fazla ekledim biraz. Arkadaşlar dökülem olsun. Şöyle alın. Geri koyalım. Ben mahvoldum. Annem beni öldürecek. <laughs> Eyvah arkadaşlar olsun. Sonra temizleriz. Şimdi mis gibi bir turuncu çıkacak ortaya. Arkadaşlar şimdiden turuncu olmaya başladı bile. Çok harika olacak. Arkadaşlar biraz su koyup karıştırmaya devam edeceğim. Çünkü kıvam fazla güzel olmuş. Bir kaşık ekleyeceğim. Hatta arkadaşlar. Yeter. Şunu şuraya koyalım masaya. Tamam arkadaşlar bu kadar yeter. Çok abartmışım ama olsun. Biraz olmuş. Şu kıvama bakın. Turuncu mavi simli. <laughs> Ama arkadaşlar daha çok bu kırmızı oldu.
Şimdi arkadaşlar biraz daha saç kremi ekleyeceğim. Çünkü tam olmadı gibi. Yine karıştırıp devam edeceğim. Şimdi arkadaşlar boraksımı şununla biliyorsunuz ki karıştıracağım. Boraksımı arkadaşlar. Hepsini döküyorum. Çünkü ben bu slime videosunu izledim bilmediğim için, hiç yapmadığım için bu hepsini koyuyorlar. Arkadaşlar hatta durun. Şu süper kapağını açalım. Süper bir şekilde ekleyelim. Hazır mısınız? Geliyor boca. Şöyle. Çok da paketi bozmak istemiyorum. Guluk guluk diye ses çıkıyor, duyuyor musunuz? Arkadaşlar plastiğin sesinden zaten duyulmuyor. Arkadaşlar bir türlü dökülmedi. Şu sıvayıp geçelim. Niye dökülüyor? <laughs> Şöyle koyayım. Amanın. Ben yani diyor. Arkadaşlar ben şimdi döküyorum. Döktüm. Şimdi arkadaşlar yetmedi sanırım. Biz şimdi karıştırayım. Arkadaşlar sıvı kaldı. Biraz daha en iyisi şuradan ekleyeyim. Hazır boraksım var. Olmadı. Arkadaşlar fazla gelmiyor. Şöyle koymayı deneyeceğim. Aman açılmıyor. Eyvah arkadaşlar çok ekledim. Şurada kat. Yavaş yavaş arkadaşlar. Arkadaşlar karıştırmaya devam ediyorum. Şimdi biz bunu ekledik. Devam ediyoruz. Arkadaşlar şuradan bir parça şeye karıştı. Arkadaşlar slime kıvamına gelmeye başladı. Ben şu an döndürmüyorum arkadaşlar. Üstünde kaşık kayıyor. O onu döndürüyor. Biraz daha tıraş köpüğü ekleyeyim. Ekleyeceğim arkadaşlar. Pufuruk çok yapıyor. Eyvah çok ekledik. Böyle içine karıştıralım. Arkadaşlar artık işlemiyor tıraş köpüğü bile. Arkadaşlar şimdi çıkaracağım şöyle arkadaşlar. Arkadaşlar kaşığı çok biraz olmuş. Koyayım mı arkadaşlar? Koyayım bence. Arkadaşlar şimdi bunu böyle üstüne yine yollayayım. Yine akrabalarına yollayayım. <laughs> Şimdi arkadaşlar şunu şöyle koyduk. Şimdi en önemli kısımdayım. Zaten arkadaşlar buralar battı. Tabii sorun yok. Şimdi arkadaşlar istediğim gibi sağımızla bir ki kendime güveniyorum ve yapabileyim. 1, 2, Oldu. Slime'im çıktı arkadaşlar. Çok şey olmadı ama şimdi elle uğraşınca kıvam ya. Arkadaşlar uğraştım. Arkadaşlar slime olmaya fena yakınlaştı. Ya bakar mısınız ne güzel. Arkadaşlar bu kıvama geldikten sonra söz bir paraşüt. Arkadaşlar şimdi devam ediyoruz. Bu elle böyle benim izlediğimde diyordu ki elinizi karıştırdığında böyle kıvama gelecektir. Şimdi arkadaşlar böyle çok kıvamlı olmadığı için. Arkadaşlar bir de ben elimi yıkayacağım çünkü suda olduğu için bana öyle geliyor. Bakar mısınız? Çok güzel. Yakınlaştır kameraman. Son. Arkadaşlar şimdi şöyle elimde güp güzel, güp güzel ama ne güzel oluyor ya. Güzel. Bak sesine bakın şimdi. Gördünüz mü sesi? Ses geliyor. Şimdi paraşüt size söz verdim ama kıvama gelince tabii. Paraşüt sözüm size var. Eğer olmazsa diğerki videoda. Kıvama gelecek ya bu kendi kendine dura dura. Arkadaşlar ama sim içinde turuncunun içine bakar mısınız? Bazıları yeşil görünüyor küçükleri. Büyükleri de mavi görünüyor. Çok harika bir şey oldu. Arkadaşlar keşke beyaz yapsaydım. Hem mavisi de güzel görünüyor. O da sonraki videomuzda. Hayırlısı inşallah yapacağız sizin için. Sizi mi kıracağım ben? Arkadaşlarımı yaparım. Gömelim. Güzeldi. Arkadaşlar şimdi sesini duyun. Gördünüz mü? Şimdi yine kıvamı getirip ses çıkaracağım. <laughs> Arkadaşlar çok eğlenceli oldu. Şu elimi hepsini kirlettim. Domates gibi oldu. Bakar mısınız? Arkadaşlar şimdi size paraşütsüzüm var. İlk onu yapacağım. Şöyle zaten masa her yeri kirlendi. Bir şey yapmamın sebebi yok herhalde. Çünkü annem beni burayı kesin öldürecek. Akıyor arkadaşlar. Ben bunu kaç saat bekledim. Arkadaşlar neyse şöyle açıp burada böyle paraşüte çevirelim. Şöyle bana küçük bir şey yeter. Sizin görmeniz için. Bir, iki, hop. Olmadı arkadaşlar. Hadi arkadaşlar şimdi görüşürüz. Yırtılıyor. Böyle arkadaşlar tavuğa benzedi sanırım. Kahverengi gibi oldu. Bakın arkadaşlar simi çok güzel. Arkadaşlar kameraman yaklaştır.
Abi yakınlaştırsana. Yakınlaştırın arkadaşlar, kameraman yaklaştıracak. Size yakından gösterecek şimdi. Hadi. Arkadaşlar şimdi devam ediyoruz. Arkadaşlar ama şimdi çok şey oldu. Simiminki hepsini ekledim. Bence çok güzel oldu kıvamı. Arkadaşlar bakın. Şunu dinlemek istiyorum. Görüşürüz. Videomuzu izlediğiniz için teşekkür ederim. Videomuza like atıp kanalımıza abone olmayı unutmayın. Görüşürüz arkadaşlarım. Size de bir öpücük. Görüşürüz.